Evet, ben hazırım. Siz hazır mısınız?
Hazırız.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar.
Evet.
Benim ismim Ekrem. Ben fizik öğretmeniyim arkadaşlar. Ayrıyeten direksiyon öğretmeniyim. Ayrıyeten şu anda göreceğimiz teorik derslerin anlatımını yapıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce size şunu söyleyeyim. Bir YouTube kanalı kurdum. Yaklaşık olarak bir aydır faaliyet gösteriyor. Direksiyon dersleriyle alakalı özellikle videolar çektim. Parkurları çektim. Parkurlardaki aşamaları çektim. Onlarla alakalı ufak tefek yine detaylar çekmeye devam edeceğim. Kanalı izlerseniz, takip ederseniz sizler için güzel olacaktır, verimli olacaktır. Kanalın ismi Detaylı Ehliyet Kanalım veya Google'a Başiskele parkuru falan gibi şeyler yazdığınız zaman da karşınıza çıkacaktır videoları. Biliyorsunuz bu aşamadan sonraki aşama direksiyon aşaması. Direksiyon aşaması ile alakalı orada videolar var, izleyebilirsiniz. Şimdiden teorileri, oradaki parkuru, çalışma ortamlarını, direksiyon sınavı size neler getiriyor, neler götürüyor tarzı şeyleri orada takip edebilirsiniz, bakabilirsiniz. Şimdi genelde derslere başlamadan önce adaylarla ilk muhabbetim, biz bir serüven içerisine giriyoruz, ehliyet alacağız, öyle değil mi? Şimdi bu serüven içerisinde bizleri neler bekliyor? İlk önce bu konular hakkında bilgiler vermek istiyorum. Çünkü karşımızda ne var? Adaylar tarafından genelde sorulan ilk soru, bu ehliyet elime ne zaman geçer? Bir ay mı sürüyor? 2 ay mı geçiyor? 2 ayda elimde olur mu? Yani 2 ayda ehliyet alabilir miyim falan? Veya 1,5 ayda, bir ayda mı? Genelde hani biraz aceleci tavırlarla bu sorular geliyor. Peki bu serüven ne kadar sürüyor? İlk önce size bu konular hakkında bilgi vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar önümüzde ilk önce iki aşamalı bir sınav var. İki tane aşamamız var. Bir tanesine biz teorik sınav diyoruz. Yani motorlu taşıtların yazılı sınavları arkadaşlar. İkinci sınavımızda direksiyon sınavı oluyor. Yani iki aşamalı bir şekilde arkadaşlar ehliyetimizi alacağız. İki tane sınav geçireceğiz. Bunlardan ilki şu anda hazırlandığımız yazılı sınav. Teorik sınav diyoruz biz arkadaşlar. Yazılı sınav. Yazılı derken test sınavı arkadaşlar. Motorlu taşıtlar Test sınavına gireceğiz. Bu sınavdan muvaffak olursak direksiyon eğitimi alacağız. Direksiyon eğitimi aldıktan sonra da direksiyon sınavına gireceğiz. Eğer direksiyon sınavından da muvaffak olursak ehliyetimiz, yani ehliyetten önce sertifikamız çıkmış oluyor. Bu sertifikayla tabii araç kullanamıyoruz. Bu sertifikayı vergileri de yatırdıktan sonra İçişleri Bakanlığı sisteminin içerisinde nüfus müdürlüklerinden randevu alarak teslim ediyoruz ve ehliyetimiz anında elimize geçiyor arkadaşlar. Bir geçici belge veriyorlar. Yaklaşık olarak 1-1,5 hafta içerisinde de evimize, adresimize ehliyetimiz geliyor. Görüldüğü üzere burada bir serüven var. İlk önce şu yazılı bir sınavı geçmemiz gerekiyor. Burada arkadaşlar 4 tane hakkımız var. Geçerek diyelim. Bu sınavı geçeceğiz. Daha sonra direksiyon eğitimi alacağız. Direksiyon sınavında da 4 tane hakkımız var. Peki 4 tane hakkımızı kullandığımız zaman ne oluyor? Arkadaşlar dosyamız yanmış oluyor. Tekrar bir daha baştan başlamamız gerekiyor. O yüzden ilk hakkımızda geçecek şekilde düşünerek, çalışma potansiyellerimizi de onuna göre ayarlayarak, zaman kaybetmeyecek şekilde bir an evvel tüm sınavlarda geçerek ehliyet sahibi olmanızı bekliyorum. Evet, teorik sınav hakkında biraz bilgi verelim. Teorik sınav nedir, ne değildir, karşımıza neler çıkaracak? Arkadaşlar 50 soruluk bir test sınavından bahsediyoruz. 50 soruluk bir sınav var karşımızda. Bu 50 tane sorudan 35 tane en az doğru yapmamız gerekiyor. Yani bir soru 2 puan olarak düşündüğünüz zaman 100 üzerinden 70 puan almamız gerekiyor arkadaşlar. 35 tane en az doğru yapacağız. 15 tane yanlış yapma hakkımız var. Yani burada bakıldığı zaman doğru yanlışı götürmüyor. Yani ortalama bir net hesabı söz konusu değil. O yüzden soruların hepsini işaretlememiz gerekiyor. Yani boş bir soru bırakmayacağız arkadaşlar. Onu demek istiyorum. Hani bilmesek dahi soruyu kendimize en yakın şıkkı, değil mi, İşaretlemeye çalışacağız. Çünkü boş bırakmayalım. Neden? Çünkü doğru yanlışı götürmüyor. Yani soruda şansımızı deneyelim demek istiyorum arkadaşlar. 50 tane soru var. 35 tane doğru yapmamız gerekiyor. 15 tane yanlış yapma hakkımız var. 70 alma ile 100 alma arasında hiçbir fark yok. Sınavdan geçmiş oluyoruz. 70 ve üzeri sınavdan geçiyor. Hani 100 aldığımız zaman bir kurdale falan takmıyorlar. Sonuçta sınavı geçmiş oluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki aşama dediğimiz direksiyon aşamasına geçmiş oluyoruz. Şimdi 50 tane sorumuz var. Bu 50 soru hangi konulardan çıkıyor? Bunları biraz bilmemiz lazım. Şimdi malum derslerimiz var. Bu dersler hangileri? Hangileri ana derslerimiz? Kaçar tane soru çıkıyor? Bunlar hakkında biraz bilgi verelim. 50 tane sorumuzun 20, 22, 23 tanesi yaklaşık olarak ana dersimiz olan çevre ve trafik dersinden çıkıyor arkadaşlar. Çevre ve trafik dersi önemli bir ders. Bu dersin içeriği içerisinde trafik polisinin hareketleri, Levhalar, ışıklı ikazlar, aracın tescil işlemleri, hukuki sorumlulukları, işte sigortaları, kazadan sonra yapılan işte tutanaklar, kavşaklar, kavşaklardaki geçiş hakları. Yani arkadaşlar bazı tanımlar, araçlar, levhalar, yol üzerine çizilen çizgilerden tutun birçok kavram bu dersin içerisinde. Zaten ana dersimiz, dikkat ederseniz 50 tane soru var. Neredeyse yarısı bu konulardan geliyor arkadaşlar. Evet, çevre ve trafik dersimiz önemli. Bugün de zaten bu dersten başlangıcını yapacağız. Daha sonra ilk yardım dersimiz var arkadaşlar. İlk yardım dersi 10 veya 12 tane sorunun geldiği bir ders arkadaşlar. İlk yardımda da bazı önemli püf noktalı şeyler var arkadaşlar. Bunların üzerine duracağız. Tüm metotlarını size göstereceğim. Mantığını kavrayarak, ezberden biraz uzak, mantığını kavrayarak bu işi de organize edeceğiz. İlk yardım dersinden sonra eski zamanlarda motor diye geçiyor. Şimdiki zamanlarda da yani yeni nesil olarak araç tekniği dediğimiz bir ders var arkadaşlar. Araç tekniği dersi aracı tanımaya yönelik, aracın sistemleri ve bu sistemlerin birbiriyle uyumlu çalışması, işte aracın bütünlüğü, bunlarla alakalı motor dersinin çok ama çok yüzeysel bir halini göreceğiz. Eleyici bir ders, anlamını bilmediğimiz birçok kavram olacak. Yine size detaylı formülleriyle anlatacağım. Mantığınıza oturacak şekilde sosyal hayatla da ilişkilendirerek mantık olarak da kafanıza oturmasını sağlayacağım arkadaşlar. Bu da araç tekniği dersi olarak geçiyor. Yaklaşık yine 10-12 tane sorumuz buradan geliyor. Son dersimiz ise arkadaşlar trafik adabı dersimiz. Trafik adabı dersi de bizim örf, adet, kurallarımızın trafiğe yansıması. Genelde bununla alakalı basit sorular çıkıyor veya bildiğimiz sorular çıkıyor. Hani trafik adabı dersine belki hiç çalışmasanız bile birçok soruyla sorusunu çözebilecek durumdasınızdır arkadaşlar. Ama trafik adabı önemli bir ders. 2016 yılında müfredata girdi arkadaşlar. Yani girmesinin sebebi ne olmuş olabilir sizce? Sınıf içerisinde işlenmesi için başlıklar oluşturmuş ve müfredatımız içerisine koymuş diyelim arkadaşlar. Bu ders de önemli bir ders bence. Yaklaşık 4 veya 5 tane, belki 6 tane soru geliyor arkadaşlar. Şimdi yapacağımız sınav arkadaşlar kalem kullanılarak yapılacak bir sınav değil. Evet, e-sınav merkezlerinde randevular alınacak sizler için. E-sınav merkezlerine gideceksiniz. Aynı bir sınav gibi gözetmen eşliğinde arkadaşlar bilgisayarın başına oturacaksınız. Sınavınız başlayacak. Ekran üzerinde kalem kullanmadan mouse'la karşınıza çıkan şıkları işaretleyerek sınavınızı dijital ortamda yapacaksınız. Ve en sonunda sınavı bitir tuşu var. Bu tuşa bastığınız zaman sınavınız bitecek arkadaşlar.
Sınavda 50 tane soru var. Süre arkadaşlar çok uzun. Yani 45 dakikalık ciddi bir süre var. Genelde soruları heceleyerek dahi okusanız 30 dakikada bitebilecek bir sınav var karşımıza arkadaşlar. O yüzden sınav süresi fazla. Ben genelde adaylara diyorum hemen sınavı bitir tuşuna kesinlikle basmayalım. En başa dönelim. Tekrar bir daha kontrol edelim. Çünkü yanıltmaçlı sorular soruyorlar arkadaşlar. Bazı sorular çok basit oluyor. Hemen bir şey görüyorsunuz, işaretleyip geçiyorsunuz. Hani sorunun detaylarına inmeden çok basit olduğunu görüp hemen ama orada ufak bir yanıltmaç oluyor. Yani dikkat eksikliğinden veya işte hızlı ve pratik davranma gibi kurallar üzerinden soruyu yanlış cevaplamış olabiliyoruz. Çünkü 68'de kalmak biraz sıkıntı ve üzücü, öyle değil mi? O yüzden süremizi olabildiği kadar detaylı kullanalım. En azından soruları iki defa okuyup iki defa bitirmiş olalım. Gerekli süremiz var. Yani çünkü arkadaşlar bir yanlış okuma falan bir soruyu yanlış yapabiliyor ama 68'i o soru 70 yapabiliyor. Yani sınavı geçmiş olabiliyoruz yani. Bu yüzden dikkat etmenizi özellikle öneriyorum ve istirham ediyorum. Yani sakın ha 70 puanı tekrar başa dönüp şöyle kontrol ederken 68'e düşürmeyin de. <laughs> Yani 68'leri, 70'lere, 72'lere belki arkadaşlar 80'lere tekrar kontrolünüzde çıkartın. Çünkü yanıltmaçlı sorular çok var. Soruyu hızlı ve dikkatsiz okuduğumuz zaman yanlış cevaplama ritmimiz yüksek oluyor. O yüzden dikkat edeceğiz. Şimdi sınava giren eğitim seviyesine bir baktığımız zaman genelde arkadaşlar önceden ilkokul mezunları bu sınava giremiyordu. İlkokul mezunları giremiyordu ama şimdi bakıldığı zaman hiç ilkokula gitmemiş. Halk eğitimden sadece 3 aylık bir kursla okur yazarlık belgesi almış kişiler de bu sınava giriyor. Bir üniversitede profesör olmuş bir kişi dahi de bu sınava giriyor. Yani baktığınız zaman eğitim portföyü çok geniş. Sorularda arkadaşlar bunun üzerine biraz daha kolay diyelim. Belli bir fanus var arkadaşlar. O fanusun içerisinde yaklaşık 5000 tane soru var. Sürekli bu 5000 tane soru devir daim olarak karşımıza çıkıyor. Yani çalışma stratejimiz ne üzerine olacakmış? Çıkmış soruları çözme adına olacak arkadaşlar. Evet, bu önemli bir başlık. Çıkmış soruları çözme adına çalışacağız. Genelde bana sorulan ilk sorulardan bir tanesi, hocam uygulamalar var, bu uygulamayı mı indirsek, şu uygulama üzerine mi çalışsak gibi hani çok sorular geliyor. Arkadaşlar dijital bir mecra bir dönemde yaşıyoruz. Tabii ki YouTube üzerinden birçok çalışma yapabilirsiniz. Derste öğrenilir. Zaten derse de geliyorsunuz. Derste de öğrenirsiniz. En güzeli derste öğrenmek. Onun dışında telefonlarımıza, akıllı telefonlarımıza çeşitli uygulamalar indirebilirsiniz. Şu uygulamayı indireyim, bunu indirin gibi kavramlar söylemiyorum. Ama indirdiğiniz uygulamanın oluşturduğu soruları çözmeyin.
Uygulamanın içerisinde elbet çıkmış sorular vardır. O başlığı bulun. O başlığın içerisindeki soruları çözün. Özellikle 2022 yılı içerisinde veya 2021 yılı içerisinde geçen yani olabildiği kadar soruların hepsini çözmeye çalışın arkadaşlar. Ne kadar çok çıkmış soru çözerseniz o kadar çok sınavdan geçme ihtimaliniz yükselir arkadaşlar. Yani hatta aynı soruların karşınıza çıkma ihtimali var mı? Var. Aynı sorular bile karşınıza çıkma ihtimali var arkadaşlar. O yüzden bol bol çıkmış soru çözeceğiz. Onun dışında kitapları aldınız herhalde diye düşünüyorum, değil mi? Kitaplarınızdaki soruları çözersiniz arkadaşlar. Bir de kitapları sınıfa getirirseniz sevinirim. Çünkü sizlere not tutturmayacağım. Herhangi bir defter takibi yapmayacağız. Yapacağımız şey arkadaşlar, kitaplar üzerinde bazı noktalar var. Onlara benim söylediğim şekilde not alacaksınız. Veya benim anlattığım inisiyatifler üzerine sizin gördüğünüz noktalar vardır. Onları kitabınızın üzerine not alabilirsiniz. Çalışma stratejimiz kitabın üzerine not almak, altını çizmek şeklinde olacak. Hatta sınava girmeden önce de kitabın üzerine altını çizdirdiğimiz, özenle hani önemli üzerine durduğumuz noktalar varsa onları şöyle kısa bir göz gezdirip sınava girmeniz sizler için güzel olacaktır. Evet, sınav genel hatlarıyla bu şekilde. Şu e-sınav dediğim kavramı çok önemli bir şey. Hani bir yazılı kağıt falan yok ortada arkadaşlar. Bilgisayar ekranında sorular karşınıza çıkacak. Mousepad'de bakacaksınız, işaretleyeceksiniz. En son sınavı bitir tuşuna bastığınız zaman yaklaşık 2 saat içerisinde cep telefonunuza sınav sonucunuz geliyor. Eğer geçmişseniz arkadaşlar sınavı, bu sefer direksiyon eğitimine başlayıp sizi direksiyon sınavına sokacağız. Direksiyon sınavında kazandığınız takdirde artık ehliyetiniz çıkma aşamasına gelmiştir diyoruz. Sizler sınav ücretini yatırdığınız zaman bizler de sizler için e-sınav merkezlerinden randevu alacağız. Sınav randevusu. O sınav randevusuna sınav giriş kartınızı kurstan alarak sınava gireceksiniz ve sınava girişinizi gerçekleştireceksiniz.